Neden bunu anlamamakta bu kadar ısrarlısın?
Peki, senin dediğin gibi olsun. Anlamıyor olayım. O zaman söyle bana, ne karıştırıyor aklına?
Ne demek şimdi bu?
Çok açık bir soru sordun. Aklını karıştıran ne? Tabii ki hamilelik ama ne?
Çok acayip bir şey bu. Bir taraftan doğurmamam gerektiğini biliyorum. Ama öbür yandan da vazgeçmek istemiyorum.
Ve?
Bu işte başka bir şey yok.
Her iki durumda da sorumluluğu tek başına üstlenebilecek misin?
Bilmiyorum.
Madem Hazar'a tek söz etmeyeceksin, bilmelisin. Bir çocuğun hayatından söz ediyoruz Burcu. Bir insanın hayatından. Doğurursan ve sana babasını sorarsa ne yapacaksın?
Sen de biliyorsun ki bu...
Ya da kürtaj yaptırırsan ve Hazar bunu öğrenir de ne hakla benim çocuğumu öldürürsün derse ne yapacaksın? Burcu, burada kendinden başkalarına da sorumluluğun var.
Diyelim ki... Diyelim ki aradım Hazar'ı. Anlattım. Ya beni terslerse? Ya git ne halin varsa gör derse?
Ne olur yani, senin üstüne düşeni yapmış olursun. Geri kalanı onun problemi. Gece yattığında o huzursuz olur, sen değil.
Belki de açmaz bile.
Onu o zaman düşünürüz Burcu.
Efendim?
Hazar, kusura bakma rahatsız ettim. Ama seninle konuşmak istiyorum. En kısa zamanda. Bu çok, çok önemli.
Bugün mümkün olur mu bilmiyorum Burcu. Şimdi konuşsak, telefonda anlatamaz mısın?
Olmaz Hazar. Yüz yüze konuşmamız gereken bir mesele bu. Telefonda halledemeyiz. Ama istemiyorsan
Tamam. Madem o kadar önemli diyorsun buluşalım. Peki nerede buluşalım?
sahildeki yerde.
Peki, iki saat sonra. Görüşürüz Burcu.
Tamam.
Burcu'yla hala görüşüyor musun?
Hayır, ama önemli olduğunu söyledi.
Yüzüğü takmaya devam edecek misin?
Unutmuştum onu. <laughs> Neredeyse.
Bu kadar çabuk mu? Mustafa'nın alışması altı ayı almıştı. Parmağımı sıkıyor deyip durdu. Üstelik o yüzüğü takmak için o kadar peşimde dolaştıktan sonra. Şirkete geliyor musun? İstersen çıkalım.
Önce Burcu'yu göreceğim. Öğleden sonra gelirim.
Tamam, orada görüşürüz o zaman.
Tamam. Bir şey mi söyleyecektin?
Dilan'a verdiğin resim için teşekkür ederim.
Hı.
Çok mutlu oldu.
Civan verdi. Onun fikriydi.
Öyle mi?
Hı hı.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.